G T A beş oynuyoruz arkadaşlar.
Ne getirmişim?
Ay G T A beş demişim arkadaşlar.
FIFA oyunu.
FIFA oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, bugün sizlerle FIFA penaltılar yarışmasını oynuyoruz. Yanında <laughs> Efe var. Tabii o da bir şartla bu başlangıcı yaptırdım. Yoksa e, ben de lafı yapamadım, evet. E, abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Her zaman Barcelona'yı seçelim. Seçelim. Seçerim.
Arkadaşlar bu oyunda kim yenecek acaba?
Acaba. Sesi açalım. La Liga e, biz Real Madrid'le mi Atletico Madrid'le mi? Hadi Real Madrid. Bu da takım olsun, bununla yapalım.
Arkadaşlar bugün çok iyi bir maç olacak. O yüzden bunu izleyin.
Evet. Pinto mu? Pinto kaleci mi? Kaleci mi? Ben Pinto istemem.
R B mi R B mi? Var ya. Dın dın dın.
Victor Valdez en iyi kalecidir. Evet arkadaşlar, daha çok e, penaltı yarışması istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Her zaman iki tane penaltı yarışması yapacağız. E, bizim kadromuz Lionel Messi, Pedro, tabii ki de hayır. Pedro kaçıncı sırada olacak? Ne? Neymar yok. Nasıl Neymar'sız da olur. Neymar. Evet, Messi, Me, Lionel Messi. Evet, Lionel Messi. Lionel Messi gol mü?
Ve vurdu ve gol.
Ve gol. Gol gol gol.
Çok müthiş bir gol. Arkadaşlar bunu hiç kimse yapamaz.
Lan sen niye o tarafa gidiyorsun? Salak işte bu adam ya. Dur. Ben tam doksana bir gol atam. Canım istiyor tam bir doksana atmak.
Tam doksan.
Tam olmadı. Tam doksan olmadı ama arkadaşlar.
seksen beş oldu arkadaşlar.
Oyun ücretsiz. FIFA iki bin on dört ama. Eski sürüm. Ya bu adam deli. Deli bu. Deli bu adam.
Arkadaşlar bu gol olacak.
Alexis.
Vurdu.
Ve doksana bir gol.
Tam doksan arkadaşlar.
Tam olmadı ama.
doksan oldu ama. Evet.
Ya hislerimi dinlemeliydim bence.
Bence tam vururken.
Dur. Tam ortaya vurdum. Ne?
Tuttu.
La <laughs> ben bunu yeniden başlatacağım. Yeniliyorum. Benim yenilmeye hiçbir şeyim.
Arkadaşlar yeniliyorduk. O yüzden yeniden başlatıyoruz.
Evet. Sesi çok güzel.
Tabii ki de arkadaşlar.
<laughs> Oo, nasıl kurtarıyor?
Tuttu. Hadi hadi. Tuttu.
Ben de kurtarırım o zaman. Olur biter.
Yani.
Ödeşmek budur.
Tam doksan olmasa da gol. Yeter ki gol olsun.
seksen beş oldu.
<coughs> Nasıl bir kurtarış ama. Senin ben de kurtardığın gibi ben de kurtarırım.
Ama ne ya? Ne yaptın?
Ters kale.
Çok güzel bir gol.
Ters kale, ters kale. Tam ort.
Aman aman.
Küfür etmek yok. Tam doksan ama tam doksan olacak mı? Ama şu şut direkleri bulmadı. Şu, ay, şut aldırı bulmadı. Ne direkleri?
Ama yeniyoruz arkadaşlar şu an.
<gasps> Direk! O direk!
Oha, direkt nasıl atıyor lan bunu? Arka, arkadaşlar bak.
Iniesta! Iniesta!
Şu kaleci salak galiba.
İnek! İnek!
Oynuyor, oynuyor, oynuyor.
Ve bu maç bizim. Kısa kısa olacak tabii ki de. Aslında dört dakika kısa mı?
Maçı kazandık arkadaşlar.
Son bir maç. Ee, o, karşı takım kazanırsa rövanş oynayacağız. O da kim kazanırsa maç onun.
Oynuyor mu burada?
Messi tam doksana bir falsolu bir gol.
Hmm.
Evet. Nereye atacak? Buraya atacak gibi geldi ama zaten oraya attı.
Öyle yaptı zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bak, bu oyun çok güzel bir oyun.
Aslında FIFA iki bin on beş daha iyi ama ben iki bin on dört demiştim.
Yüklemeyi tercih ederim. Arkadaşlar.
E, FIFA iki bin on beş tabi e, grafik açısından daha iyi. Oynanış açısından da. Aslında oynanış açısından FIFA iki bin on dört daha iyi gibi geldi bana. Gibi geliyor. Tam doksana atalım hadi.
Arkadaşlar.
doksan almadı.
G T A beşi kim biliyor?
<laughs> Havuza bak.
G T A beşte bize köpek balığı yemiş değil mi?
Evet.
Öyle olacak. Ölmüş.
Ee, üç sıfır yendi. İşte budur.
Sen.
İşte budur be. İşte budur. İşte budur. Bu, bu.
Hani G T A beş atacaklar?
İşte budur. İşte budur. İşte budur. Bum bum bum. Şimdi beş dakika bekleyin.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Gelecek videolarımıza görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.